Al bakalım. Çıkar sinirini.
Sen ne yapıyorsun?
Alsana. Sinirini çıkar, beni cezalandır işte. Beni cezalandırmak istemiyor muydun?
Sen aklını mı kaçırdın? Haddini çok aşıyorsun Sayı.
Ama ben her zaman böyleydim Virat. Ben her zaman haddimi aştım. Sen hiç böyle değildin. Beni bu odaya kilitleyerek sen haddini fazlasıyla aşmış oldun. Neden bana hep bu kadar öfkelisin? Neden? Ben amirinden rica edip tayini durdurmasını istedim, doğru. Çünkü sen gerçeklerden kaçıyordun. Neden bununla yüzleşmekten bu kadar kaçındın?
Hangi gerçekten bahsediyorsun? Neyle yüzleşmem gerekiyor?
Bunu bana zorla söyletme Virat. Çünkü ne zaman seninle bu konuyu konuşmaya çalışsam beni her seferinde reddettin. Her seferinde inkar ettin. Hayatındaki bu en önemli gerçeği kabul etmeye neden hala hazır olmadığını hiç anlamıyorum senin.
Gerçek, olay, durum. Sen neden bahsediyorsun? Ne demek istiyorsun? Ha? Şunu açık açık söylesene. Açık konuş benimle.
Tamam. Ne olduğunu açık açık söyleyeceğim o zaman, sen istedin.
Lütfen.
Sen Samrat abiyle Pakhi ablanın evlenmesini en baştan beri hiç istemedin. Ama Samrat abin olduğu için ona ihanet etmek istemedin. O yüzden Pakhi abladan Samrat abiyle birlikte hayatına yeniden başlamasını istemek zorunda kaldın ve o da bunu kabul etti. Ama hikaye burada bitmiyor. Pakhi abla herkesin önünde, özellikle de senin önünde Samrat abiyle birlikte ne kadar mutlu olduğunu göstermeye başladı büyük bir çabayla. Ve sen bunu görünce kıskandın işte ve sinirlendin. Ve bütün sinirini, bütün hayal kırıklığını benden çıkardın. Beni günah keçisi yapıp bütün sinirini benden çıkarman sence doğru mu peki Virat? Bana bunu yapmaya hakkın var mı?
Ne zaman anlayacaksın? Ne zaman? Sayı, gerçeğin ne olduğunu anlayacağın günü sabırla bekliyorum senin. Gerçekten.
Gerçekten. Bir şeyi hararetle savunman onun doğru olduğu anlamına gelmez, tamam mı? Buna inanma sakın. Bu gerçek değil. Sayı, o gün kafede sana ne dedim? Senin aklından geçen şeylerin gerçeklikle hiçbir bağlantısı olmadığını ve hatta ondan çok uzak olduğunu söyledim.
Ama sen gerçeği görmüyorsun işte Virat.
Öyle mi?
Ve sadece sen değil, yeni başlangıcın adı altında ne oyunlar döndüğünü hiç kimse görmüyor. Ama önemli değil. Sen ne kadar inkar edersen et, gerçek değişmeyecek. Gerçek gerçek kalacak.
Sayı, ne söylemeye çalıştığını gerçekten anlıyorum ama düşündüğün gibi değil. Öyle bir şey yok. Aklından geçenlerin doğrusunu ben biliyorum.
Evet, doğrusunu sen biliyorsun. En doğrusunu. Elbette sen bileceksin Virat. Bütün bunları başlatan sensin zaten. Ve şimdi öfkelisin tabii. Çünkü ben de her şeyi açık açık görebiliyorum. Paki abla Sarmat abiye sadece gösteriş olsun diye bir şans daha veriyor. Paki abla Sarmat abiye karşı hiçbir şey hissetmiyor.
Peki.
Aynı senin gibi. Aynı senin başka kimseye hiçbir şey hissetmeyeceğin gibi. Herkes bana sürekli seni sevdiğini anlamıyor musun diye soruyor. Ona karşı bir şey hissetmiyor musun diyor. Ama sen hala Paki ablayı bu kadar çok severken senin için nasıl bir şeyler hissedebilirim ki Virat?
Sen kendini ne zannediyorsun? Bu evdeki dürüst ve namuslu olan tek kişinin sen olduğunu mu sanıyorsun? Ha? Ve biz, özellikle de ben. Ben yalancı ve alçak mıyım? Ha? Yeter Sayı. Bu hikayeleri bırak artık.
Hikaye? Hikaye anlatan ben değilim. Bizzat sensin Virat. Ve hikayelerinin gerçekle uzaktan yakından alakası yok.
Senin ne düşündüğünün ne önemi var ki?
Senin için önemi yoksa o zaman duymazdan gel. Benim yaptığım her harekete, söylediğim her şeye neden bu kadar çok kızıyorsun? Ha? Yoksa kıskanıyor musun? Evdeki birkaç kişi beni desteklediği için mi? Yoksa sırf ne kadar iyi biri olduğunu gösterip hava atmak için mi? O yüzden mi burada kalıp okulumu tamamlamama izin veriyorsun Virat?
Kapa çeneni Sayı. Kapa çeneni.
Bozuk bir plak gibi aynı şeyleri söyleyip durmaya daha ne kadar devam edeceksin? Hem ne sanıyorsun? Burada kalırsan seni vurup öldüreceğimi falan mı sanıyorsun?
Keşke yapsaydın, beni öldürmeye çalışsaydın Virat. En azından beni neden önemsediğini belki anlamış olurdum. Çünkü belki o zaman derdimi anlardın.
Senin derdin benim için önemli Sayı, çok önemli. O yüzden buradan uzaklaşmak istiyorum zaten.
Sana çok rahatsızlık verdim değil mi Virat? Ama tayin olmak istemenin nedeni ben değil, Pakhi ablaydı. Ve ben bunu gayet iyi biliyorum Virat.
Bu düşünceye neden bu kadar çok kapıldın Sayı? Pakhi benim hayatımdan çok uzun zaman önce çıktı. Ve ben bu gerçeği uzun zaman önce kabullendim. Bu gerginliğinin nedenini bilmek istiyorum. Lütfen söyle, lütfen.
Ben gergin falan değilim ki. Evet. Kız arkadaşını abinle birlikte görmenin aslında ne kadar zor olabileceğini fark etmemiştim Virat. Çok zorlanıyor olmalısın.
Ah Tanrım.
Benim bunu anlamam zaman aldı işte. Daha yeni yeni anlamaya başlıyorum. O yüzden amirinle tekrar konuşacağım ve tayinini onaylatacağım. Evet.
Kimsin sen? Yani sen kim oluyorsun? Kendini ne sanıyorsun? Süper kadın mısın? Mucize kadın mısın? Ülkenin başbakanı mısın? Yoksa cumhurbaşkanı mısın? Kimsin sen? Canın ne zaman isterse birinin tayinini durduruyorsun. Canın ne zaman isterse tayin ettiriyorsun. Sen kendini ne zannediyorsun? Ha? Herkese dediğini yaptırmayı nasıl başarıyorsun? Söylesene.
Benimle böyle konuşmaya nasıl cüret edersin?
Böyle.
Ben kimseyle oyun oynamadım Virat. Sadece seninle ilgili endişelerimi müdürüne ilettim, o kadar.
Endişe.
Ve o en azından bu kadarını anladı. Ve eğer oyun görmek istiyorsan oyunun kralını Pakhi yengede görebilirsin.
Peki.
Kafede bile bile ağladı. Sırf sen onu teselli edesin diye, elini tutasın diye. Ve sen de bunu yaptın ve elbette yapacaksın. Çünkü ona çok değer veriyorsun.
Sen neden her kavgamızda onun adını araya sokuyorsun Sayı? Neden?
Bahsettiğin o isim evliliğimizin ilk gününden beri orada.
Tanrım.
Ve her zaman da orada olacak. Bu ismi öyle kolaylıkla silebileceğini nasıl düşünebilirsin Virat?
Ben ve benim varlığım silinebilir. Ama o isim asla. Garçirole'ye geri dönme kararında çok haklıymış. Çünkü Virat, Pakhi abla ve Samrat abiyi düşüne düşüne her gün biraz daha delirmeye devam ediyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.